Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Risale-i Nur Külliyatından Sözler Mecmuası. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh. Hatime, gafil kafaya bir tokmak ve bir dersi ibrettir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatud dünya illa meta'ul gurur. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür, uçamıyor. Başını kuma sokuyor, ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda. Avcı görür. Yalnız o gözünü kum içinde kapamış görmez. Ey nefis, şu temsile bak, gör. Nasıl dünyaya hasr-ı nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder. Ey nefis, şu temsile bak, gör. Nasıl dünyaya hasr-ı nazar, aziz bir lezzeti, dünyaya hasr-ı nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder. Mesela şu kariyede yani Barla'da iki adam bulunur. Birisinin %99 ahbabı İstanbul'a gitmişler, güzelce yaşıyorlar. Yalnız bir tek burada kalmış. O dahi oraya gidecek. Bunun için şu adam İstanbul'a müştaktır. Orayı düşünür. Ahbaba kavuşmak ister. Bunun için şu adam İstanbul'a müştaktır. Orayı düşünür. Ahbaba kavuşmak ister. Ne vakit ona denilse oraya git, sevinip gülerek gider. İkinci adam ise %99 dostları buradan gitmişler.
Bir kısmı mahvolmuşlar. Bir kısmı ne görür ne de görünür yerlere sokulmuşlar. Perişan olup gitmişler zanneder. Şu biçare adam ise bütün onlara bedel yalnız bir misafire ünsiyet edip teselli bulmak ister. Onunla o elim alam-ı firakı kapamak ister. Ey nefis! Başta Habibullah bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Ey nefis! Başta Habibullah bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak. Dinle ne talep eder. Erkekçesine ölümün yüzüne gül, bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Ey nefsim deme, zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder, derdi maişetle sarhoştur. Çünkü ölüm değişmiyor, firak bekaya kalp olup başkalaşmıyor. Acz-i beşeri, fakr-ı insani değişmiyor, ziyadeleşiyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor, sürat peyda ediyor. Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Herkesle musibette beraber olmak demek olan teselli ise kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhane-i dünyada nazar-ı hikmetle baksan hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Zelzele gibi vakalar olan şu hadisat kevniye tesadüf oyuncağı değiller.
Mesela zemine nebatat ve hayvanat envaından giydirilen, birbiri üstünde, birbiri içinde gayet muntazam ve gayet münakkaş gömlekler baştan aşağıya kadar gayelerle, hikmetlerle müzeyyen, mücehhez olduklarını gördüğün ve gayet âli gayeler içinde kemal-i intizamla meczup Mevlevi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde nasıl oluyor ki küre-i arzın Beni Adem'den bahusus ehli imandan beğenmediği bir kısım etvar-ı gafletin sıklet-i maneviyesinden omuz silkmeye benzeyen zelzele gibi mevt alut hadisat-ı hayatiyesini haşiye İzmir'in zelzelesi münasebetiyle yazılmıştır. Bir mülhidin neşrettiği gibi gayesiz, tesadüfi zannederek bütün musibetzedelerin elim zayiatını bedelsiz, hebaen mensur gösterip müthiş bir yese atarlar. Hem büyük bir hata hem büyük bir zulüm ederler. Belki öyle hadiseler bir Hakim-i Rahim'in emriyle ehli imanın fani malını sadaka hükmüne çevirip ibka etmektir. Ve küfran-ı nimetten gelen günahlara kefarettir. Nasıl ki bir gün gelecek şu musahhar zemin yüzünün zineti olan asar-ı beşeriyeyi şirk alut, şükürsüz görüp çirkin bulur. Halık'ın emriyle büyük bir zelzeleyle bütün yüzünü siler, temizler. Allah'ın emriyle ehli şirki cehenneme döker, ehli şükre haydi cennete buyurun der.